Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle güzel bir nevresimlerimi değiştirdim. Tertemiz oldu. Çıkan nevresimlerim de burada. Şimdi hemen onları makineye atacağım. Şöyle bir komodinlerin falan tozunu alacağım. Şifonyerin falan da tozunu alacağım. Daha sonra güne devam edeceğiz inşallah.
I, A, E, O, U, Y. Y, Ya, Y, Yo, U, Ü.
Evet, ani bir kararla ödev yapmaya başladık. <laughs> Çünkü işlere biraz mola verdim. Bugün böyle fırtınadan dolayı çocukların okulu yoktu. Bizim de öğretmenimiz ödev atmış. Biz de şimdi Hira ile hemen ödeve başladık, yoksa yetiştiremeyiz diye. Evet, ödev yapmaya devam ediyoruz. Kızlar yeniden merhaba. Şöyle amber şişelerinden sipariş vermiştim. Onlar geldi.
Şampuan, saç kremi ve duş jeli olarak şöyle üçlü almıştım. Ondan şey geldi aklıma. Çok hoşuma gitti. Aslında denemek için böyle üçlü aldım. Dedim ki hani beğenirsem kızım için de onun şampuanları için de bir sıvı el sabunu olarak işte mutfakta falan da alıp kullanmak istiyorum. Sadece deneme amaçlı böyle üçlü sipariş verdim. O da çok hoşuma gitti bu amber şişeleri benim. Önce duş jelini koyalım. Böyle hep birlikte hazırlayıp koyalım istedim. Ben daha önce geldiğinde de zaten temizledim, yıkadım, kuruladım. Bu duş jeli hem güzel bir görüntü olur hem de, ama buna şey mi, huni mi getirsem ki? Ben hemen bir huni alıp geleyim. Evet, huni getirdim. Şimdi ziyan olmasın, dökülmesin. Şöyle.
Abi bizim şeyimiz mi vardı böyle? Şey var ya. Döktüğünün ismi neydi pardon?
Bunu mu soruyorsun? Huni.
Pony.
Huni.
Pony.
Hı hı. Bunun biraz şöyle bekletmem lazım ters bir şekilde ki kalanı da buraya aksın. Şurada durur mu ki? Şöyle dursun. Şimdi
Şimdi sıra saç kreminde.
saç kremini ayarlayalım o halde.
Saç kremi şeyini getireyim mi anne kutusunu?
Yok, buradan.
Ha bu tamam.
Bunu.
Hiç dökülmüyor bile.
Aynen şöyle yapayım.
Heh, evet öyle.
Yoksa bu gelmiyor.
Dur şimdi.
Evet, saç kremini hazırladım.
Şimdi sıra şampuanda.
Evet, şimdi şampuanda sıra. Bu da yine biraz daha kenarda beklesin.
Evet, şimdi bitti. Sadece
Bir de şu duş jelini verir misin? Duş jelinin kalanını da dökelim. İyice dibe çökmesini bekledim ki ziyan olmasın diye.
Bitti annem, bitti.
Son ana kadar bekledim gördüğünüz gibi. Hira, şu iki kutuyu çöpe atar mısın?
Tabii. Bu olabilir ki?
Evet, duş jelini de hallettik. Şampuanla devam edelim. Zaten şampuanımız da az kalmıştı.
Evet. Ve bitti.
İyice.
Hala varmış ya. Bitti. Onu da ver anneciğim.
Al aşkım, bunu da al. Evet. Şöyle gayet güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Böyle bir banyomda köşe oluşturdum. Saç kremi, duş jeli ve şampuan. Bunlar normal aldığımız şampuanlar. Bunlar bittikçe üzerine eklerim. Burada da yine kalıp sabun, yine saç maskem ve yine kendi özel kullandığım şampuanım var. Evet, bence böyle gayet güzel oldu. Evet, bugün ilk defa karşınıza çıkıyorum bu videoda. Ben hemen şunu da göstermek istiyorum. Ben de indirimden faydalandım ve birçok alışveriş yaptım. Onlardan bir tanesi de Hira'nın odası için seçtiğim avizeydi. Daha doğrusu Hira ile birlikte seçtik onu da. Şöyle. Buraya da ne bulursak tıkıyoruz. <laughs> Çocuğun odası daha şöyle çok tatlı bir avize aldık kızıma. Hatta şöyle göstereyim size. Daha net bir şekilde, bir saniye. Evet, şöyle daha net gösterecek olursam avizemiz bu şekilde. Ben çok beğendim. Zaten Hira'yla seçerken de bizim için kedili olması yeterliydi. Çünkü Hira aşırı kedi sevdalısı. Yani tahmin ettiğinizden öte çok seviyor. O yüzden bunu da gördüğümüzde çocuğun odası için <laughs> en doğru kararın bu olduğunu düşündük ve hemen sipariş verdik. Bu Kasım indirimlerinden ben de bayağı yararlandım. Amber şişeleri olsun, işte avize olsun, daha farklı şeyler olsun. Bayağı bir alışveriş ben de yaptım.
Bunlar da kuzumun kendi yaptığı <laughs> resimleri. Böyle çerçeveledik, koyduk. Hevesliyiz. Yavaş yavaş odamız toparlanmaya başladı. Kitaplığımızı yaparken hatırlıyorsanız eğer sepetlerin olmadığını söylemiştim. Sepetleri de sipariş verdim. Onlar da geldi. Bu şekilde devam edeyim konuşmama. O da şekillenene kadar o da burada böyle köşede kalsın istedim. Hem ne bulursak koyuyoruz. Yeni odası için çocuğum çok heyecanlı gerçekten. Bakalım mobilyasını da aldığımızda yavaş yavaş hep birlikte kurar yerleştiririz. Hira'nın heyecanını hep birlikte paylaşırız. Evet, yani odamız da yavaş yavaş şekillendiğinde, mobilyalarımız da geldiğinde, temizleyip kurduğumuzda siz de bizim heyecanımıza yine ortak olursunuz. Ben bu karışık videoyu artık burada kapatmak istiyorum müsaade ederseniz. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.